Sezer Öztürk, Fenerbahçe ve Beşiktaş formalarında giymiş bir zamanların başarılı bir futbolcusuydu. Ama şu anda polis tarafından bir cinayetin şüphelisi olarak aranıyor. İddiaya göre bir yol verme tartışmasında silahına davrandı ve çekinmeden rastgele bastı tetiğe. O kurşunlardan biri yirmi dört yaşındaki Halil İbrahim Genç'i buldu. İki çocuk babası adam hayatını kaybetti. Görüntülerin incelenmesinin ardından otuz beş yaşındaki futbolcu için de yakalama kararı çıktı.
Fenerbahçe kırk beşinci dakikaya girerken
İki tane çocuğu yetim kaldı.
Silah sıkıyor ama çocuklar burada.
Geliyordu araba, ateş sıkarak gitti.
Bir zamanların başarılı futbolcusu Sezer Öztürk bu kez işlediği cinayetle gündeme geldi. Öztürk İstanbul'da karıştığı kavgada yirmi dört yaşındaki bir genci silahla vurarak öldürdü.
Dört beş el sıkıp öldürdü adamı işte.
İki çocuk babası adamı ölüme götüren o cinayet on gün önce İstanbul Şile yolu üzerinde bu noktada yaşandı.
Beş altı kere sıktılar.
yirmi dört yaşındaki adam arkadaşlarıyla birlikte mangal yakmak için buraya gelmişti. O esnada eski futbolcu Sezer Öztürk de aracıyla buradan geçerken ikili arasında bir tartışma yaşandı ve o tartışmanın ardından çok geçmeden kan döküldü. Beşiktaş ve Fenerbahçe'de top koşturan eski futbolcuyla yirmi dört yaşındaki Halil İbrahim Genç arasındaki kavga alevlendi. Arbedeye yakınlar da dahil oldu. Halil İbrahim Genç kaçıp kalabalığa karıştı. Eski futbolcu Öztürk de aracına bindi. Mahalleli kavga bitti diye düşündüğünde eski futbolcu dehşeti yaşattı. Sezer Öztürk burada aracının içindeydi ve çok geçmeden silahını çıkartıp rastgele etrafa ateş açmaya başladı. Kavga anına tanık olanlar cep telefonuyla o anları kaydetmişti. O görüntülerde Sezer Öztürk'ün aracın içinde elinde tuttuğu silah da çok net bir şekilde kameralara yansıdı. Ardından bir kez daha ateş açtı ve o kurşun yirmi dört yaşındaki adama isabet etti.
Dört beş el sıkıp öldürdü adamı işte.
otuz beş yaşındaki eski futbolcu Süper Lig'de top koşturduğu dönemde takım içinde agresif tavırları ve kavgalarıyla da gündemdeydi. Yaşanan acı olay sonrası eski futbolcu ortadan kayboldu. Savcılık yakalama kararı çıkardı. Cinayeti işlediği esnada yanında olan bir kişi ise polise gidip teslim oldu. Olansa bir hiç uğruna gencecik yaşında mezara giren iki çocuk babasına oldu. Ardında gözü yaşlı eş ve iki evlat bıraktı.